Herkese merhaba arkadaşlar. 28 Aralık 2025 günlerden pazar, saatlerimiz 19.03. Piyasalarda büyük bir beklenti var. Yeni yıla başlamadan önce son dönemece giriyoruz. Bu akşam geç saatlerde Asya piyasaları açıldığında her şey belli olacak arkadaşlar. Özellikle gümüşte geçtiğimiz cuma günü kapanışta %10 oranında bir yükseliş görmüştük. Gümüş tarafında 9.99 79 dolar 16 sentten kapatmıştı. İşte bakalım bunun bir kar realizasyonunu Çin tarafında görebilecek miyiz? Çünkü bu yükselişin en büyük sebeplerinden bir tanesi Çin'in gümüş ihracatına kota getirmesiydi. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Bunları incelemeden önce bir önceki videomu ve diğer videolarıma göstermiş olduğunuz büyük ilgiden dolayı ve vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize samimi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ve bu arada çok yüksek miktarda yeni abone sayısına ulaştık. Onlara da teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldiniz diyorum. Şimdi bir de detaylara girmeden önce çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birkaç arkadaşın videosunu izledim. Herkeste şu tedirginlik var arkadaşlar. Yorumcu arkadaşlardan, ekonomist arkadaşlardan bahsediyorum. Herkes gümüşle ilgili yorum yaparken işte bir düzeltme gelebilir. Gümüş 50 haftalık ortalamasının %70 üzerine çıktı dedikten sonra RSI'lar çok yükseldi, 90'ın üzerine çıktı, aşırı alım bölgesinde dedikten sonra bakıyorum tüm arkadaşlar söz birliği etmişçesine buradan düşecek anlamı çıkartmayın diyorlar. Çünkü arkadaşlar özellikle buna ben de dahilim, fikirlerimizi söylemeye artık korkuyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten aşırı alım bölgesine gelmiş olan bir gümüş var ve beklentiler biraz kötümser olmaya başladı. Bunun için sadece beni, başka arkadaşları değil, başka kaynakları da inceleyin. Bir bakın, gümüşün geçmişine bakın. Bu aşırı yükselme nedir? Bir balon mudur? Buna bakın, kendi kararınızı kendiniz verin. Hiçbir şeyin sonsuza kadar yükselmeyeceğini bilin arkadaşlar. Fakat yine de bu akşam Asya piyasaları açıldıktan sonra 3 aşağı 5 yukarı 2025 yılında bir düzeltme gelir mi gelmez mi, yoksa yükseliş bir süre daha devam eder mi? Bunun sinyallerini özellikle bu akşamdan başlamak üzere önümüzdeki birkaç gün içerisinde görürüz. Şimdi öncelikle yatırımcı grubunu ikiye ayıralım. Tam keskin bir şekilde. Bunlar kendi içinde de çeşitlendirilebilir ama biz isterseniz kısaca yatırımcı grubunu ikiye ayıralım. Siz hangi taraftasınız? Videoyu o gözle izlemenizde fayda var. Şimdi birinci yatırımcı grubu kısa süreliğine alan yatırımcı. Yani ne demek istiyorum? İşte ben şimdi alayım, gümüş de yükseliyor, trene son vagondan bineyim. Nasıl olsa her gün %10 yükseliyor. Oh ne güzel, buradan iyi paralar kazanırım. Ama 20 gün bir ay sonra da paraya ihtiyacım var diyen kısa vadeli yatırım. Bir de her seviyeden alan ikinci grup uzun vadeli yatırım. Yani her hafta düzenli, Priminden, maaşından, haftalığından, harçlığından alan bir yatırımcı kitlesi. İki çeşit yatırımcıya ayırdık bunu. Sürekli alan orta ve uzun vadeli yatırımcı. Ben en az alırım, bir sene beklerim. Ufak ufak alıyorum. Düşsün çıksın fark etmez. Ortalamada bir fiyat tutturayım diyen yatırımcı. Ki en çok da bu yıl onlar kazandı. Şimdi buradan altın olsun, gümüş olsun, platin, paladyum bunlar olsun. Bu hani trene son vagondan binen birinci grup yatırımcı bir ay sonra satıp kar edecek ya. İşte bunlar için çok riskli seviyeler arkadaşlar. Hani biz neyi bekliyoruz? Her an bir düzeltme gelebilir aşırı alım bölgesinde. Bunlar için sıkıntılı durumlar. Kısa vadeli yatırımcıysanız bence çok daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii bu yatırım tavsiyesi değil. Siz ister alırsınız ister almazsınız. Kimse sizin şahsi iradenize ipotek koyamaz. Ben alıyorum daha da yükselecek, trenin son vagonu anlamam, son vagonda da ben daha uzunca yol giderim diyorsanız bu sizin kişisel tercihiniz, alabilirsiniz. Ama onlar için sıkıntılı bir durum söz konusu. İkinci grup yatırımcı, alırım orta ve uzun vadeli yatırımcıyım. Onlar için bir sıkıntı yok. Her seviyeden alabilirler. Fakat şimdi çok sıkıntılı bir durum olduğu için orta ve uzun vadeli yatırımcı da olsanız paranızı 2'ye 3'e bölün arkadaşlar. Paranızın az olması çok olması önemli değil. Bu bir disiplindir. Paranızı atıyorum 3'e bölün. Bu akşam Asya açılsın, yarın sabah olsun, bir tanesini alın. İzleyin. Yıl bitmeden evvel son günü bir daha alın. Sonra bir de yılın ilk gününü görün. Ertesi gününü görün. Ondan sonra son kademenizi de alın. Kısa vadede bile kademeli alım yapın arkadaşlar. Altın için, gümüş, platin, paladyum hepsi için geçerli. Bir de alırken kimseyi suçlamadan buraların çok yüksek tepe seviyeler olduğu ve buradan almanın gerçekten riskli olduğunu bilerek alın. İster birinci gruptaki yatırımcı olun, ister ikinci gruptaki yatırımcı olun. Ama kendi kararınızı kendiniz verin. Satmak için de kendi kararınızı kendiniz verin arkadaşlar. Ben ne diyorum? Komple satıp çıkmak da bir tercihtir. Kademeli satıp çıkmak da bir tercihtir. 3'e bölersiniz. 3'te birini satarsınız. Sonra diğer bir 3'te birlik bölümü satarsınız. Sonra daha sonrasını satarsınız. Veya hiç satmadan yolunuza devam edersiniz. Ben orta uzun vade bekleyeceğim, daha da yükselecek dersiniz. Bunların hepsinin tercihi size kalmış. Altının bir yıl önceki fiyatı belli. Gümüşün bir yıl önceki fiyatı belli. Şu andaki fiyatları belli. Son bir haftada, bir ayda, bir gündeki yükselişleri de belli. Bunun kararı size ait. Şimdi bu videoda ben size daha farklı bilgiler vereceğim. Hani 2026 yılında altın, gümüş yükselecek mi? Bunun nedenleri nedir? Yükselecekse neden yükselecek? Düşecekse neden düşecek diye. Şimdi altının da gümüşün de yükselmesi için oldukça fazla sebep var. Altın da yükselecek. Zaten ağır ağır yükseliyor. Geçtiğimiz hafta yeni rekor kırdı zaten. Gümüş gibi değil ama ağır ağır gidiyor. Bakın bir de şöyle bir şey var. Herhangi bir enstrüman aşırı yükselmişse artık o yükseldikten sonra daha fazla yükselme beklentisi düşme beklentisinden daha azdır arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Yükseliş sonlanmış olabilir. Her an düşüşe geçebilir. Yükseliş beklentileri azalır.
düşüş beklentileri artar. Bunu da bir kenara not olarak yazın arkadaşlar. Şimdi gelelim niçin yükselecek? Önce altından başlayalım. Şimdi emtianın yükselme sebebi dolar karşısında nedir arkadaşlar? İşte dolar düşerse emtia fiyatları artar. Dolar yükselirse emtia fiyatları düşer. Bizim içerideki dolar TL kurundan bahsetmiyorum. Doların altı güçlü para birimi karşısındaki değeri, dolar endeksi. Buradan bakıyoruz. Şimdi dolar zayıflayınca emtia fiyatları artıyor dedik. Şimdi doların zayıflamasının nedenleri var. Fed faizleri indirmeye başladı. Önümüzdeki yıl Fed üyeleri bir faiz indirimini öngördü. Piyasalar 2'yi 3'ü fiyatlıyor. Hatta belki de daha fazlasını. İşte bu doların zayıflamasına neden oluyor. Altını yükseltecek sebeplerden biri bu. Ve bir parantez açalım. Fed başkanı değişecek Mayıs ayında ve faiz indirimine daha sıcak bakan yeni bir Fed başkanı gelecek ve Trump destekli olarak gelecek. İşte bu da yine doların değerini düşürüp emtia fiyatlarını arttıracak. Enflasyon düşüyor. Son gelen enflasyona baktık. %2.7 geldi TÜFE. 2 idi hedef. Ya 2 olmasa da 2.7 iyi aslında. Yani 3'ün altında. Aynı zamanda tarifelerin etkisi de enflasyon üzerinde çok etkili olmadı. Bunu görüyoruz. İşte enflasyonun düşmesi de Fed'in faizleri indireceği, dolar endeksinin zayıflayacağına bir gösterge. Merkez bankaları altın topluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Başta Çin, Hindistan, Polonya, Rusya, biz, Türkiye, herkes altın topluyor. Yıllar öncesinde de altın topluyordu merkez bankaları ama bu derece değildi. Artık merkez bankalarının altın talebi toplam altın ticaret hacminin %24'ü, %25'i olmuş arkadaşlar. Yani altın talebi gittikçe artıyor. Yine altını yükseltecek en önemli sebeplerden biri de jeopolitik riskler. Zaman zaman bu konulardan bahsediyoruz ama yeni izleyen arkadaşlarımız vardır. Hani altın 2026'da da yükselecek mi? Evet, altının daha da yükselme şansı var. Gümüşten daha da yükselme şansı var. Ne diyorduk? Jeopolitik riskler. Çin, Tayvan. Bakın arkadaşlar, 2026 yılında buna özellikle dikkat edin. Pasifik karışacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Çin sadece bunu erteliyor. Yoksa Çin'in buna gücü yetmediği anlamında değil. Çünkü Çin şu anda ekonomik olarak güçlenmeye ve farklı ülkeleri, belli ülkeleri de etrafında toplamaya çalışıyor. Şimdi eğer ki bir Tayvan'ı işgal etme planını yürürlüğe koyarsa bu ekonomik büyümesi sekteye uğrayacak arkadaşlar. Dünya gözünde belki de farklı bir algıya neden olabilecek bu planını saklı tutuyor. Ama bu 2026'da mı olur, 2027'de mi olur? Bunu yakından takip eden finans çevreleri mutlaka vardır. Jeopolitik risklerin üstü örtülü birinci sırasında bu var arkadaşlar. Rusya, Ukrayna. Burası da gerçekten kaynayan kazan. Bir türlü burada barış iklimi devreye girmiyor ve 2026'ya da bunun çözüm olasılığı oldukça düşük arkadaşlar. Öyle giriyoruz 2026 yılına. 2026 yılında da bu savaşın çözülme olasılığı oldukça düşük arkadaşlar. 2026 yılına böyle giriyorlar.
Bir de bunlara niye ekleyebiliriz arkadaşlar? Bir de bireysel yatırımcıyı ekleyebiliriz. İşte atıyorum Çin'de, Rusya'da ve son zamanlarda hatta Avrupa'da bireysel yatırımcının da altına olan ilgisinin arttığını görüyoruz ve bu artış her geçen gün biraz daha devam ediyor. Ve altın bu saydığımız sebeplerden dolayı yükselmeye devam edecek arkadaşlar. 4532 dolardan haftayı kapattı. 4850 dolar önümüzdeki ilk hedef. Çok büyük ihtimalle de 4500 doların üzerinde 2025 yılını kapatacak bir ons altın görüyoruz. Gümüş gibi volatil yükselişler görmedik ve sert düşüşleri de bu tarafta beklemiyoruz. 4250 doların altının olmadığını söyleyebiliriz ons altın tarafında arkadaşlar. Hızlıca gram altına da bakıp sonrasında gümüş tarafında neden 2026'da yükselecek ona bakalım. 6245 TL'den kapatmış. 6245 TL, 6150 TL artık sağlam bir destek oldu. Onun altına geleceğini düşünmüyorum. Büyük ihtimalle 6500 TL ve biraz üzerinde de yılı kapatmasını bekliyorum arkadaşlar. Gelelim gümüşe arkadaşlar. Gümüş 2026 yılında neden yükselmeye devam ediyor? Bir kere arz talep dengesizliği var. Yani gümüşün arzı talebi karşılamıyor. Çünkü tüm dünyada elektrikli otomobillere olan talep her geçen gün biraz daha artıyor ve bu elektrikli araçların bataryalarında da gümüş kullanılıyor arkadaşlar. Güneş panelleri var biliyorsunuz, onlarda da gümüş kullanılıyor ve bunlar talebin gün geçtikçe artmasına neden oluyor. Farklı alanlarda teknolojik altyapıda yine iyi bir iletken olan gümüşün de sıkça kullanıldığını görüyoruz. Ve aynı zamanda değer saklama aracı olarak da ön plana çıkmaya başladı. Başta Hindistan'da olmak üzere ki Hindistan'da çok büyük bir gümüş ithalatçısı. Bu da gümüşün önümüzdeki yıl yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri kritik mineraller listesine gümüşü de ekledi biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. Bunlar da hep gümüşü stoklamayı gerektiriyor. Özellikle sanayi üretimi olan kuruluşlar mutlaka gümüşü, fiziki gümüşü stoklu olarak bulundurmak istiyorlar. Bu da büyük bir talep yaratıyor. Çünkü eğer gümüş bulamazlarsa ya da gümüş yükselmeye devam ederse maliyetleri artacağından dolayı bulabildikleri ucuz fiyatlardan ekonomik durumları el verdiği, sermayeleri el verdiği oranda gümüş stoklamaya devam ediyorlar. Bu da gümüşe talep yaratıyor. En büyük etken 1 Ocak'tan itibaren Çin gümüş ihracatına kısıtlama getirecek. 80 tonun üzerinde üretim yapanlar ancak ihracat yapabilecekler Çin'de. Bunlar da devletten izin alırlarsa 80 tonun altında üretim yapanlar hiç ihracat yapamayacaklar arkadaşlar. Bu da piyasada bir arz sıkıntısını tetikleyecek. Şimdi gelelim kritik soruya arkadaşlar. Şimdi acaba bu saydıklarımız bu fiyatın içinde fiyatlandı mı? Çin'in 1 Ocak'tan itibaren ihracat yasaklaması bu fiyatın içinde mi? 79 dolar 16 sent. %10 yükseliş de buraya geldi. Bir sıçrama yaptı. Tüm bunlar fiyatların içinde mi? Aşırı mı fiyatlandı? Trene son vagondan binmek isteyen FOMO etkisiyle yatırımcılar bu fiyatı biraz balonlaştırdı mı? Bunları videomun başında söyledim ya, akşam Asya piyasaları açıldığında göreceğiz. Sert hareketler olabilir. Buna hazırlıklı olun arkadaşlar. Bakalım bu sert hareket ne yönde olacak? Bunu hep birlikte akşam Asya borsaları açıldığında göreceğiz. Yine de siz her şeye rağmen, bu kadar yükseliş beklentisine rağmen gümüşte düzeltmelere, bu kadar sert yükselişlerin ardından düzeltmelerin gelebileceğine kendinizi hazırlayın ve pozisyonunuzu ona göre ayarlayın arkadaşlar. Sonuç olarak 2026 yılında altın, gümüş yükselecek, platin, paladyum da eşlik edecek diyebiliriz. Yükselmesi için sebepler vardı. Bunların hepsini tek tek açıklamaya çalıştım. O yüzden altın ve gümüş yatırımcısı çok fazla sıkıntıya girmesin ama düzeltmelere hazırlıklı olmakta fayda var. Beni dinleyin, başka arkadaşları dinleyin, farklı yerleri okuyun ve sonuçta kendi kararınızı kendiniz verin arkadaşlar. Bakalım bu akşam geç saatlerde Asya piyasası açıldıktan sonra neler olacak? Burada çok sert gelişmeler olursa, hangi yönde olursa olsun sabah erken saatlerde bir video yapabiliriz arkadaşlar. Şimdilik hepinize sağlıklı, mutlu bir akşam ve önümüzdeki hafta da bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.